Bak bak şuna bak şuna. Şuna.
Dayı yavaş, kafanın falan yok.
Evet.
Tamam.
Yavaş yavaş yavaş.
Gel.
Tamam.
Gel.
Gel.
Gel gel. Gel.
Var mı herhangi bir yeriniz?
Tamam.
Gel.
Dur. Kalkma kalkma.
Kalkma bir anda, kalkma. Ters dön.
Kalkmayacağım.
Ters dön, ters dön.
Direkt gel sırt üstü yat.
Sırt, sırt üstü yat.
Biz tutuyoruz kafanı.
Şunu. Abi ben bir şey yok yok. Hayır hayır.
Tamam, yok yok, sıkıntı yok.
Hadi. Tamam, önlem için.
Sen şuraya doğru yat.
Sen, sen bir sırt üstü yat şuraya.
Sen buraya sırt üstü yat dayı.
Yat.
Yat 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 yat, kalkma kalkma.
Hadi dayı.
Dur yazayım abi.
Yat, sırt üstü yat.
Tamam tamam. Hadi. Kalkma. Ayağa kalkma.
Kalk, biz sarıya yatacağız.
Acısın, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Biz, biz halledeceğiz onu, biz halledeceğiz.
Biz halledeceğiz, sen sarıya yat.
Üstünü örteceğiz, gel.
Yat sen, yat yat.
Gel.
Yattın.
Sandalye.
Tamam.
At şu sigarayı.
Tamam.
At şu sigarayı, ben sana vereceğim hastanede.
Bekle dur.
Hastane gitme. Sana vereceğim ben.
Gideceksin, gideceksin. Önün kalk.
Vereceğim ben.
Hastaneye.
Ben sana vereceğim.
Evet, örtüyoruz üstünü.
Malbora var bende.
Direkt herkes şeylerden tutsun ki.
Malbora vereceğim, Malbora.
Tamam.
Ayaklarını, ayaklarını uzat dayım.
Ört üstünü. Uzat abi, uzat ayakları.
Uzat, uzat.
Uzat.
Vereceğim Malbora hastanede.
Ha.
Tamam, atma o zaman,
Açalım artık şu damarı.
Tamam, atma.
hastanede içelim.
Ha.
Tamam mı, hastanede içelim.
Kafasının altına bir şey yok.
Kemer yok.
Ha, tutarız,
Abi bir
Evet, herkes
sıkıntı yok.
açalım da damar yolunu açalım.
tutacak.
Şöyle bir açalım.
Abi bende yüksek tansiyon var. Tamam, hepsini öğreneceğiz senden.
Tamam, tamam. Tamam.
Tamam.
Deniz hastaneye geçti. Mustafa ile ben buradayım.
Ağrıyan bir yanın var mı senin?
Yok yok yok. Bu arada
Tamam.
Aynen tutun.